Tekrar birlikteyiz. Fizik 10. sınıflar 2. dönem 1. yazılı sınavının birinci senaryosunu çözeceğiz. MEB'in yayınladığı sorular arkadaşlar. Hemen birinci soruyla başlayalım. Aynı ortamda oluşturulan periyodik PRS dalgalarının eşit karelerden oluşmuş düzlemdeki anlık görünümleri şekildeki gibi verilmiştir. Dalgaların dalga boyları bu şekilde. Buna göre dalgaların dalga boylarını şekil üzerinde çizerek gösterip uzunluklarını kıyaslayınız demiş. Şimdi değerli arkadaşlar, soruya geçmeden evvel bakın şuranın altını çizeyim. Aynı ortamda oluşturulan periyodik dalgalar, bir kere bu dalgaların hızı aynıdır. Çünkü hız sadece ortama bağlıdır. Bunu belirttikten sonra şimdi dalgaların boylarını arkadaşlar bulacağız. Bakınız iki eş ya da benzer ardışık iki nokta arasındaki mesafe bir dalga boyunu verir. Buralar tepe noktası arkadaşlar. İki tepe arası mesafe bize dalga boyunu verecektir. Burası lambda 1 olsun. Burasını dalga boyu şeklinde işaretleyebileceğimiz gibi bakınız arkadaşlar, bu mesafede yine aynı şekilde lambda 1'dir. Yani dalga boyunu belirtir. Buradan arkadaşlar şunu şöyle söyleyebiliriz. P'nin dalga boyu arkadaşlar sayarsak 1, 2, 3, 4. 4 birim. Aynı şeyi ikinci dalga için yapalım arkadaşlar. Bakınız şu mesafe bir dalga boyu. Yani ardışık bir baş yukarı baş aşağı atmanın genişlikleri toplamı. Dolayısıyla buradan şunu söyleyebiliriz. R dalgasının dalga boyu da 2 birimdir. Şimdi şuraya dikkat edin. Bakın burası tepe, şurası tepe. İki eş benzer nokta arasındaki mesafe bir dalga boyuna karşılık geliyor. Veya şöyle de yapabilirdik. Bakınız burası da en dip noktası, yani çukura karşılık geliyor. Arkadaşlar tepe ile çukur arasındaki mesafe dalga boyunun yarısıdır. Dalga boyunun yarısı 1, 2, 3, 4 birim olduğuna göre dalga boyu 8 birimdir. Ya da tepeden tepeye sayarsak zaten 8 birim buluruz. Buna göre dalga boylarının uzunluk sıralaması S'nin dalga boyu en büyük olur. Sonra P'nin, en küçük de R'nin deriz. Bu şekilde sıralama yapabiliriz. Geldik ikinci soruya. Aşağıda birim karelerle gösterilen düzlemde aynı yay üzerindeki atmalar şekildeki gibi ok yönünde ilerlemektedir. Atmalar t sürede bir birim yol almaktadır. Buna göre verilen konumdan 6t süre sonra atmaların anlık görünümü nasıl olur çizerek gösteriniz. Şimdi birinci atmayı ilerletelim. Her t sürede arkadaşlar bir birim yol alıyor. Dolayısıyla bize 6t süre sonra o zaman 6 birim ilerleteceğiz. İlerletelim arkadaşlar. Bakınız bu şu şekilde yarım çember mi eğri diyelim. Atmamızın 6 birimlik ilerlemesi şöyle olur. Bakın 1, 2 sabit uca geldiği zaman ters dönerek yansır. 3, 4, 5 ve 6. Yani x ucu burada olacak arkadaşlar. Bu durumda sabit uçtan 1, 2, 3, 4 birim uzakta olacak. 1, 2, 3, 4 birim uzakta olacak.
Buradaki dalgamızın genişliği de 3 olduğuna göre arkadaşlar dalgamızı bu şekilde çizebiliriz. Aynısını çizmeye gayret edeceğiz. Bakın şu şekilde dalgamızın bulunduğu yer burası olacak. Şimdi diğerini ilerletelim. Burayı da arkadaşlar A noktası alalım ve 6 birim ilerleteceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bu da yine arkadaşlar bakınız sabit uca 1 birim mesafe kalacak şekilde genişliği 3 birim şu şekilde çizdim. Evet, bu da şu şekilde ilerleme doğrusu. Tam 6T süre sonra ikisi üst üste gelmiş oluyor. Şimdi birbirlerini sönümleyecekler. Bu sönümlenmiş haliyle çizimini şöyle pratikten yapabilirim. Bakın üstteki atma alttaki atmayı kapsıyor. Daha büyük yani genişlik anlamında. Dolayısıyla alttaki atmayı alıp aynen üsttekinin içine çizebilirim. Ve çizdiğim kısım arkadaşlar sönümlenecektir. Geriye kalan ise bana son olarak sormuş olduğu anlık görüntüsüdür. O zaman anlık görüntüsünü şu şekilde çizebilirim. Farklı bir renk kullanacağım. Mesela mor renk olsun. Evet. Şimdi çizimini yapacağım arkadaşlar. Şöyle belirginleştirmek istiyorum. Bakın. Şurası kaldı. Kırmızı kısım tamamen sönümlendiği için arkadaşlar oraların üzerinden geçiyorum ve şurası. Yani dalgamızın şekli arkadaşlar şu mor renkle çizdiğim şekle benziyor. Yine akılda kalması için arkadaşlar bakın burada benzerini çizeyim. Şuralar kalmıştı. Şu şekilde atmamızın anlık görüntüsü bu şekilde olacaktır arkadaşlar. Aşağıda şekilde derinliği sabit olan içi su ile dolu bir dalga leğenindeki doğrusal su dalgası birinci engele doğru gönderiliyor. Buna göre dalganın ikinci engelde nasıl yansıdığını açı değerlerini belirtip çizerek gösteriniz. Şimdi arkadaşlar ilk geliş doğrultusunu şurada çizeyim. Bakınız şurayla 10 derecelik açı yaparak gelmiş. Tabi bu gelme açısı değil. Gelme açısını şöyle yaparız. Yüzeyin normalini çizeriz arkadaşlar. Yüzeyin normali yüzeye dik olan doğru demektir. Yüzeyin normali bu. Şurası 10 derece. O zaman gelme açısı ne olacaktır? 80 derece olacaktır. Gelme açısı yansıma açısına eşit. Dolayısıyla 80 derecelik açı yaparak yansıyacaktır. Hemen belirtelim arkadaşlar. Gelme açısı 80 ise yansıma açısı da 80 derece olacak. Dolayısıyla buraya 10 derece kalır. Şimdi burası 10, burası 50. O zaman buraya 120 derece kalır. Peki bakınız dalgamız şu tarafa doğru mu gidecek, bu tarafa doğru mu gidecek? Onun kararını şu şekilde veririz arkadaşlar. Bakın burası 120 ise şuraya ne kalacaktır? 60 derece kalacaktır. Şurası 60 derece. Şimdi değerli arkadaşlar buradan bir şeyi gördük ve fark ettik. Bakınız gelen dalganın normalle yaptığı açı yani gelme açısı yansıma açısına eşittir. Dolayısıyla bu iki açı birbirine eşit olunca ki kural gereği şurada gelen dalganın engelle yaptığı açı 10 derece, yansıyan dalganın da engelle yaptığı 10 derecelik açılar da birbirine eşit çıkıyor. Dolayısıyla Ben şöyle yaparsam eğer, bakınız şuraya 120 derece dersem ve ben dalgayı şu tarafa doğru yansıtırsam buranın da 120 derece olması gerekir. Bu bir doğrudan daha fazla açı demektir. Olmaz. Dolayısıyla bu tarafa yansımayacaktır. O zaman nasıl yansıyacaktır arkadaşlar? Şöyle geri sararak gösterelim. Bakınız şöyle yansıyacaktır. Bu tarafa doğru yansıyacaktır. O zaman da şöyle olacak. Bakın şurası 60 derece ise, şurası 60 derece ise o zaman şurası da 60 derece olacak. Neden? Çünkü yansımanın bir sonucu olarak, yani yansıma kanunun bir sonucuydu. Neden? Çünkü arkadaşlar burası 60 ise şuraya ne kalacak? 30. O zaman buraya da ne olur? 30. Son haliyle bu şekilde yansımış. Bu çizdiğimiz şey arkadaşlar dalganın şu şekilde ilerleme doğrultusudur. Şimdi gelip dalgayı buna dik olacak şekilde çizmemiz gerekiyor. Bakınız dalgayı bu şekilde çizmemiz gerekiyor. İstediğimiz kadar uzatabiliriz. Yani burada herhangi bir kısıtlama olmaz. Şimdi teker teker göstereyim. Bakın şu dalgamızın ilerleme doğrusu. Üzerine işlem yaptığım şey. İlerleme doğrusu her zaman dalgaya diktir. Dolayısıyla şurası 90. Burasını 60 bulmuştuk. O zaman burası ne olacaktır? 30 derece olacaktır. Peki K neresi, L neresi arkadaşlar? Ona da bakalım. Şimdi üst uç belirtilmişti. Yani dalgamızı bu haliyle şuraya çizecek olursak, şu ucuna K denilmişti. Bu ucu L, şu orta noktası da O olsun. Şimdi az önce yaptığımız, yani buradaki çizimin aynısını bir daha gösterecek olursak arkadaşlar. Şöyle olur yani. Bakın L ucu gelir şuraya çarpar. Aynı paralellikte arkadaşlar. Şöyle diyelim. Dalgamızın ilerleme doğrusu şuraya çarpar ve şuraya gidecektir. Orta ucu da şu şekilde gelip burası da orta uç olacak. K ucu en erken çarpıp en erken yansıyan olacaktır. Bu haliyle arkadaşlar çizimimizi yapacak olursak şuradan getireyim dalgamızı bir daha çizeyim. Bakın şurası dalga, pardon maviyle çiziyorduk dalgamız şu haliyle. Bakınız gösterelim. Şu taraf K idi. Şu taraf L idi. Şimdi bunu aynen ilerlettiğimizde nasıl bir görüntü elde ediyoruz? Bakın L şöyle, K de buradan gelir. Dolayısıyla arkadaşlar yansıdığında K alt uç olur, L üst uç olur. O zaman bunu artık silebilirim arkadaşlar. Yazabilirim. Şurası ya da şurasını gösterelim. Burası L, şurası da ne olur? K olur. Bu şekilde dalgamızı gösterebiliriz. Burayla yapılan açıyı da sormuş olsaydı arkadaşlar 30 derece olacaktı. Peki çizimimizi yaptık. Hemen dördüncü soruya geçiyorum. Bir dalga leğenine konulan engeller ile kendi içlerinde sabit derinlikli X ve Y ortamları oluşturulmuştur. X ortamında oluşturulan doğrusal su dalgalarının Y ortamına geçeceğini şekilde görülmüştür.
Buna göre dalgalara ait niceliklerden dalga boyu, frekans ve hız nasıl değişir nedenini açıklayınız. Şimdi değerli arkadaşlar bakın dalgamız X ortamında oluşturulmuş geliyor. Eğer ortamların derinlikleri aynı olsaydı dalga özelliğini kaybetmeyecek. Yani paralel bir şekilde diğer ortama geçecekti. Fakat dalgamız, dikkat ediniz arkadaşlar söyleyeceğim şeye. Bakın bu hala X ortamında. Eğer X ortamı ile Y ortamı aynı olsaydı Y ortamında bu şekilde olacaktı. Fakat Y ortamına geçince dalgamız bu haliyle kalmamış. Bakın geriden gelmiş. Dolayısıyla geride kalmış. Geride kalmışsa hızı azalmıştır. Dolayısıyla Y ortamındaki dalganın hızı X ortamınkinden küçüktür. Frekans kaynağa bağlıdır. Yani ortamı değiştirip değiştirmemesine bağlı değildir. Dolayısıyla X ortamındaki frekansı neyse Y ortamındaki frekansı da odur. Şimdi dolayısıyla arkadaşlar biz şunu da biliyoruz. Derinlik, hız ve dalga boyu doğru orantılıdır. Şimdi onun da sebebi şu tabii ki hız eşittir dalga boyu çarpı frekanstan. Ortam değiştirse bile frekans değişmiyor. Dolayısıyla eğer hız azalmışsa dalga boyu da azalmıştır. Bu yüzden şunu söyleyebiliriz. Y ortamındaki dalganın hızı X ortamındaki dalganın hızından küçük olduğu için Y ortamındaki hız X ortamınkinden küçük olduğu için Y ortamındaki dalga boyu da X ortamınkinden küçük olacaktır. Ama frekansların aynı olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü ortam değişmediği sürece ortam değişmediği sürece arkadaşlar hız değişmiyordu ama ortam değişse bile frekans değişmez. Çünkü frekans sadece kaynağa bağlıdır. Bunu söyleyelim. Son olarak aklınıza kalması için arkadaşlar hız ortama bağlıdır. Ortam değişince hız değişir. Fakat frekans ortama bağlı değildir. Sadece kaynağa bağlıdır. Beşinci sorumuz ses dalgalarına ilişkin frekansı etkileyen faktörleri kemençe, bağlama ve gitar gibi telli bir müzik aletinden örnek vererek açıklayınız. Şöyle arkadaşlar bir açıklama yapalım. Bakınız, bağlama tellerinden örnek verirsek bağlama çalan bir müzisyen bağlamanın sapından farklı noktalara parmaklarıyla bastırıldığında ne yapmış olur? Buradaki bağlama tellerinin boyunu değiştirmiş olur. Yani titreşen kısmın uzunluğunu değiştirir. Bu uzunluk kısaldıkça bakınız şöyle 3 farklı boyuta tel gösterelim. Eşit kuvvetle titreştirdiğini varsayarsak arkadaşlar, kısa yayda daha az madde molekülü olduğu için aynı enerjiyle daha çok titreşecek. Dolayısıyla boyu kısaldıkça çıkan sesin frekansı artar. Frekans büyük ise ses yüksek ve tiz çıkar. Şimdi gelelim ikinci duruma. Bağlamanın telleri farklı kalınlıkta olabilir. Titreşen telin kalınlığı arttıkça ne olacaktır? Tanecik başına düşen enerji azalacağı için titreşim azalır, frekans azalır ve ses kalınlaşır.
Bunun dışında bağlama tellerinde akort yapılması tellerin uygun gerginliğe getirilmesidir. Teldeki gerginlik arttıkça, yani etki eden kuvvet arttıkça, yani teli geren kuvvet arttıkça çıkan sesin frekansı artar ve ses titreşir. Yine üstteki maddelerle aynı. Yani tanecik başına düşen ortalama enerji artacağı için titreşim artar. Dolayısıyla frekans artar. Yani benzer aslında özelliklerle farklı durumları açıklıyoruz. Telli müzik aletlerine takılan teller kendine hastır. Çıkan sesin frekansı tabii ki telin cinsine göre de değişir değerli arkadaşlar. Evet, birinci senaryo sorularımız bu şekildeydi arkadaşlar. İkinci senaryoda görüşmek dileğiyle. Hepinize iyi çalışmalar, kolay gelsin.